İmam Buhari'nin sahihini okuyoruz. Sahihin Kitabul Cihad ve Siyer, Cihad ve Siyer adlı bölümündeyiz. En son okuduğumuz uzun bir hadis vardı hatırlarsanız. Dua'un Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin çağrısı, daveti, ilel İslami, İslam'a çağrısı. Kayser'e gönderdiği bir mektup ile onu Hazreti Peygamber'in İslam'a çağırmasını konu edinen uzun bir rivayeti okumuştuk. Şimdi geldik sıradaki hadisimiz iki bin yedi yüz seksen üç nolu hadis. Çünkü o demin okuduğumuzu söylediğimiz uzun hadis iki bin yedi yüz seksen iki idi. Şimdi iki bin yedi yüz seksen üçü okuyoruz. Diyor ki İmam Buhari, Haddesena Abdullah ibn Meslemete el-Ka'nabiyyu. Bize Abdullah bin Mesleme el-Ka'nebi anlattı. Hocası Abdullah bin Mesleme de diyor ki, Haddesena Abdülaziz ibn Ebi Hazim'in. Bize Abdülaziz bin Ebi Hazim anlattı. An ebihi, o da babasından. An Sehl ibn Sa'din radıyallahu anhu, o da Sehl bin Sa'd'dan, Allah kendisinden razı olsun. Semi'an Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme, kendisi Nebi sallallahu aleyhi ve sellemi duymuş. Yekulu, diyormuş ki, yevme Hayber'a, Hayber günü, yani Hayber'in olduğu gün Nebi sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki, لَأُعْطِيَنَّ الرَّايَةَ رَجُلًا, ben bugün rayeti bir adama vereceğim. يَفْتَحُ اللّٰهُ عَلَى يَدَيْهِ, Allah onun eliyle Hayber'in fethini nasip edecek. فَقَامُوا يَرْجُونَ لِذَٰلِكَ أَيُّهُمْ يُعْطَى. İnsanlar buna kendisini uygun gören, namzet görenler böyle dikeldiler, kendilerini gösterdiler. Ümit ediyorlardı ki vazife, görev kendilerine verilsin. فَغَدَوْا وَكُلُّهُمْ يَرْجُو اَنْ يُعْطَى. Sabahladıklarında hepsinin ümidi Bize verilsin şeklindeydi. Fekale, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem baktı, baktı, baktı etrafa. Sonra belli ki birini arıyordu, onu göremeyince dedi ki, Eyne, ne demiş olabilir, nerede? Eyne Aliyun, Ali nerede? Fekile, dediler ki, Yeştekki ayneyhi, Ali gözlerinden rahatsız radıyallahu anh. Gözlerinde bir sıkıntı var. فَأَمَرَ فَدُعِيَ lehu. Emretti Hazreti Peygamber, başkomutan, dedi ki Ali'yi getirin bana. Çağırın onu dedi, çağırdılar. Hazreti Ali'yi getirince getir. فَبَصَقَ فِي عَيْنَيْهِ. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tükrüğüyle Hazreti Ali radıyallahu anh'ın gözlerine sürdü. فَبَرَأَ مَكَانَهُ. Orada Allah azze ve celle Hazreti Ali'nin gözlerini iyileştirdi. Rahatladı Hazreti Ali, dedi ki iyi hissediyorum, tamam. Hatta keennehu lem yekun bihi şey'un. Biraz geçmeden gözlerinde hiçbir sıkıntı kalmadı. Fekala, Hazreti Ali radıyallahu anh görevi aldı, rayeti teslim aldı, orduya komutanlık etmek üzere, orduyu savaşta yönetmek üzere. Fekala, Hazreti Ali dedi ki, nukatiluhum, onlarla savaşacağız, hatta yekunu mislena, ta ki onlar bizim gibi oluncaya kadar. Fekala, bunun üzerine Resulullah dedi ki, ala rislika, biraz sakin ol, biraz bir rahatla. Hatta tenzile bisahatihim, ta ki onların sahasına inesin, meydanına inesin. ثُمَّ دُعُهُمْ اِلَى الْاِسْلَامِ. Direkt savaşa girme, onları İslam'a çağır. Çünkü kendisine Müslümanların savaşa yöneldikleri, savaşı kendilerine karşı savaşmayı artık meşru saydıkları bir toplumun bir şansı daha var. Bu, bu savaşı önleyebilirler, bu hak ettikleri savaşı önleyebilirler İslam olarak.
O yüzden Resulullah dedi ki direkt savaşa girme, direkt atılma üzerlerine. اُدْعُهُمْ اِلَى الْاِسْلَامِ. Bir İslam'a çağır onları. Peki savaşı nasıl hak ettiler? Yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hayber'in dibine kadar nasıl geldi? Biliyorsunuz bundan önce Hudeybiye yaşandı. Sulhul Hudeybiye. Hazreti Peygamber ondan da önce Hendek yaşandı. Hendek'in de öncesi var tabii. Şimdi Hendek sürecinde bir kısım ve sonrasında bir kısım Yahudilerin Hayber'e gitmesi var. Hendek'te onların Müslümanlara yaşattığı sıkıntılar var. Hıyanet. Çünkü bir ve beraber yaşıyorlardı. Onlar Yahudiler olarak, bunlar Müslümanlar olarak ama birbirlerini tanıyorlar. Birlikte devlet olmuşlar. Birlikte anayasaları var. Yani Hazreti Peygamber'in siz Yahudisiniz, biz sizi keseriz, biçeriz ya da bizim gibi olursunuz gibi bir ilk planda böyle bir yaklaşımı yok. Tam tersi, siz size biz bize beraber yaşıyoruz Medine'de. Barış içerisinde adam gibi yaşayalım, Medine'yi birlikte savunalım, Medine'yi birlikte temiz tutalım, Medine'nin suyunu, yiyeceğini, içeceğini birlikte şehri imar edelim. Birimiz, hepimiz, hepimiz birimiz için müşterek, adil bir biçimde onlara ve müminlere hayat ortamı sunan bir sözleşmeyi akdetti. Hatta yerli, yabancı herkes dediler ki Medine'dekiler de çok adil ve insaflı davrandı. Aslında elinde güç var. Medine'de hakim güç, baskın ve otoriter. İstese onları değişime, dönüşüme, hani Batılıların dedikleri neydi? Entegrasyon mu diyorlar? Daha da bir de asimilasyon var. Yani onu kimliksizleştiriyor. Ne değeri var? Başta getirdiği Allah'ın kendisine yaratılıştan verdiği karaysa kara, beyazsa beyaz, Arapsa Arap, Yahudi ise Yahudi, her ne değeri varsa onları kendine de değiştirip dönüştürüp benzetebilmek. Müslümanların böyle bir projesi yok. Böyle bir yaklaşımı yok. Hükmettiğimiz, asırlarca hükmettiğimiz coğrafyalarda bizim insanlar lisanımızı bilmiyorlar. Kendi lisanlarını konuşuyorlar. Hala bugün olmuş Ayasofya'nın adını işte niye değiştirmemişiz diye bazı aklı evveller soru, soruyorlar. Öyle bir derdimiz olmadı ki. Bir şeyin adını değiştirmekle, bir şeyin rengini değiştirmekle, Kimliğini değiştirmekle değil, kalplere hitap eden bir mesajı insanlarla paylaşmakla Allah Azze ve Celle bizi memur etti. Adam Yunansa Yunan kalsın. Biz ona Allah Azze ve Celle'yi tanıtabiliyorsak ne âlâ, gerisi hepimiz Hazreti Adem'in biri birinden farklı çocuklarıyız. Dolayısıyla Resulullah'ın Medine'de uyguladığı gelince yaklaşımı bu. Fakat hıyanet görünce, yani o senin malına, canına kastedince bunun bir karşılığı var. Kaçtılar bir kısmı, gittiler Hayber'e. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu arada Sulhul Hudeybiye, Hudeybiye yaşandı. Resulullah Mekke'de, Mekke'ye varıp ibadetini yapmak üzere ihramlı bir şekilde Mekke'ye geldi. Almadılar, biz sana müsaade etmeyiz dediler. Bakın zulüm hangi taraftan geliyor? Giremezsin şehre dediler. Resulullah giremeyince bu kez Hendek'ten sonra, Hendek'teki kafirlerin başarısızlığından sonra Hudeybiye'deki bu kırıklık tekrar psikolojiyi tersine çevirdi ve Yahudileri cüretlendirdi. Dediler ki bak Mekke'ye giremediler. Çok aleyhte bir anlaşmaya imza attılar. Şu anda tam zamanı. Gidelim işlerini bitirelim. Çünkü küfür ne zamanki gücü kendisini üstün görürse müminlere tek bir bakış açısı var. İşlerini bitirelim. La ya'lunakum habala. Cenab-ı Hak diyor ki bak güç onların eline geçerse size bakış açıları tamamen böyledir. İşlerini bitirelim. Eğer güçleri size yetmiyorsa o zaman ya adil anlaşmalar yapalım. Siz size biz bize, bu güçleri yetmezse böyledir. O zaman mümkünse anlaşmayla karşılıklı, ama bu arada gücünü toparlamaya, gücünü ilerletmeye, üstünlük kurmaya, üstünlüğü kurdu mu tekrardan işini tepesine binmeye çalışır. Küfrün hakka karşı, batılın hakka karşı yaklaşımı, pozisyonu hep böyledir. Hakkın yaklaşımı ise güç sahibiyken işini bitirmeye değil, adil bir şekilde yaşayalım. Siz size, biz bize, biz size sadece mesajımızı paylaşabiliriz. Sizi zorlayarak, baskılayarak, zorla İslamlaştırmayız. Böyle bir şeyimiz yok. Ama bakın dikkat edin, bize hıyanet etmeyin. Fırsat bulunca bulduğunuz fırsatlardan içinizdeki kininizi, nefretinizi kusmayın. Çünkü o zaman işin rengi. Nitekim Yahudilerin yaşadığı hikaye de böyle bir hikayedir. Hudeybiye'de Resulullah aleyhte bir anlaşmaya imza atınca bunun sesi Hayber'den geldi. Dediler ki Hazreti Peygamber havası kayboldu.
Şu an zayıf duruma düştü. Bak hemen burada Gatafanlar var. Gatafanların istediği tek şey hurma. Hayber'in hurmalarını verelim, bir yıllık bir yıllık hurmaya bakar. Bir senelik hasada Gatafanlara verelim, gidelim Medine'yi tekrar alalım. Müslümanların işini bitirelim, çok zayıf durumdalar. Bunun bilgisi Resulullah'a geldi. Düşman seni yok etmek için hazırlık yapıyor. Düşman rahat durmuyor. Senin malına, ırzına, canına kastetmek için hazırlık yapıyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir şans daha verdi. Yanılmıyorsam Abdullah bin Revaha'yı gönderdi. Dedi ki, tabirini caiz görün, kaşınmayın. Dedi ki yapmayın, etmeyin. Bakın, durun durduğunuz yerde bize böyle haberler geliyor. Hazırlık yapıp üzerimize saldırmaya planlar kuruyormuşsunuz. Bu onları iyice şımarttı. Resulullah adam göndermiş yalvarıyor gibi gördüler ve terslediler. Biz geliriz, sizin işinizi bitiririz, bizi şey engelleyemezsiniz dediler. Bunun üzerine Allah'ın Resulü dedi ki Hayber'e gidiyoruz. Allah yolunda cihadı uman bizimle gelsin. İşte savaşın meşru olduğu, artık size kastı malınıza, canınıza, ırzınıza kastı netleşmiş, üzerinize gelen düşmana Allah'ın emriyle harekete geçiyorsunuz. قَاتِلُوا الَّذ۪ينَ يَلُونَكُمْ مِنَ الْكُفَّارِ. يَلُونَكُمْ yani üzerinize gelen küffara karşı savaşın, Allah'ın emri. Resulullah ordusunu topladı, Hayber'e doğru geliyor. Hayberlilerle savaşmak artık meşruiyeti kazanılmış bir savaş. Ama bunun hala biz müminler açısından bir manisi var. Bir şey bunu durdurabilir. Nedir o? İşte Hazreti Peygamber'in Hazreti Ali'ye söylediği şey. Tamam, biz buraya haklı geldik. Düşman bize saldıracak diye geldik. Onlarla savaşmaya şu anda hak sahibiyiz. Ama yine de acele davranma. Son bir şans bizim, biz Müslümanlarız. Bizi bir başka şey daha engelliyor. O yüzden Resulullah dedi ki umirtu en uqatilen nas hatta yekulu la ilahe illallah. Biz insanlarla savaşmaya Cenab-ı Hak belli koşullarda bize emretti. Qatilul lezine yelunakum. Üzerinize gelenlerle savaşın, sizinle savaşanlarla savaşın. Bu hususlarda Allah'ın emri var, bu doğru ama bunun bir sınırı var.
Hatta yekulu la ilahe illallah. La ilahe illallah deyince derse ne kadar biz ona karşı savaşma hakkına sahip olursak olalım, orada biz bıçak gibi keser o kişiyle savaşamayız. Adamların elinde böyle bir jokerleri var. Çünkü bizim adam böyle bir yaklaşımımız var. Hazreti Peygamber Hazreti Ali'ye radıyallahu anh son kertede bunu hatırlattı. Dedi ki ala rislek, sakin ol, öyle hemen çullanmayacağız. Bizim şu anda bunlara çullanma hakkımız var. Çünkü fenbid ileyhim ala seva. Eğer ve imma tehafenne min kavmin hıyaneten, hıyanet edeceklerini, sana saldıracaklarını artık anladın, değerlendirdinse o zaman gevşek davranıp ilk saldırı fırsatını ona bırakıp gafil avlanamazsın. Allah Azze ve Celle وَخُذُوا حِذْرَكُمْ, uyanık bulunacaksınız. Her türlü istihbari unsuru sahada en ileri şekilde siz devrede tutacaksınız. Müminlerin ırzlarının, namuslarının, canlarının emniyeti ve selameti çok önemli. Dolayısıyla düşmanın taarruzuna ve üstünlüğü ele geçirmesine fırsat veremezsiniz. Resulullah haberi alıp bir de üstüne son bir uyarıyla Abdullah bin Revaha'yı gönderip yapmayın etmeyin demesine böyle tepki verince onlar anladı ki biz Medine'yi beklersek bunlar yine çıkıp gelecekler. Bu kez en iyi savunma saldırıdır diye cihadı arzulayan bizimle gelsin dedi. Bir duydular ki, ama bunu duyduklarında epey zaman geçmişti çünkü çok yaklaşmıştı Resulullah ve yakınındakiler. Hazreti Peygamber Hayber'e gelmiş. Hiç kimse beklemiyordu. Çünkü düşünceleri şu, Mekke'ye bile giremediler. Çok kötü bir anlaşmaya imza attılar. Zaten Hendek gibi büyük bir sıkıntı atlattılar. Hendek'i de zaten savaşarak değil, işte rüzgar tersine esti, hava soğudu, sıkıntı oldu, öyle savuşturdular diye bunları düşününce kendilerini üstün gördükleri zaman böyle davranırlar. Bunu İslam ümmetinin hiçbir çocuğu, hiçbir evladı unutmamalı. Bu bizim kulağımıza küpe olmalı. Cenab-ı Hakk'ın اِنْ يَثْقَفُوكُمْ يَكُونُوا لَكُمْ أَعْدَاءً وَيَبْسُطُوا إِلَيْكُمْ أَيْدِيَهُمْ وَأَلْسِنَتَهُمْ بِالسُّوءِ وَوَدُّوا لَوْ تَكْفُرُونَ. Size diş geçirecek olsalar bütün mesele size güçlerini üstün görsünler. Bunu gördükleri anda hiçbir hayat hakkı size tanımazlar. Ele geçirirler, zapt ederler, hemen düşmanlıklarını belli ederler.
Ve isterler ki sizi de kafirleştirsinler. وَوَدُّوا لَوْ تَكْفُرُونَ لَا يَأْلُونَكُمْ خَبَالًا. Dolayısıyla biz gücümüz olduğu kadar onurumuzu, haysiyetimizi, şerefimizi, namusumuzu, ırzımızı, malımızı, inancımızı, izzetimizi koruyabiliriz. O yüzden bu Allah'ın emridir ki biz gücümüzü, silahımızı, askeri kapasitemizi ve buna bunun için gerekli olan ilim, bilim, teknik hazırlığımızı yapalım ki yoksa kafirin insafına müminler kendilerini bırakırlarsa eyvah eyvah, hanesine giriyor, hanesinde yani adam gönderiyor, bu sizin evde kalacak, hanımıyla kızıyla beraber olacak diye böyle hüküm çıkarıyor. Bunu da bunları kültürlü hale getiriyoruz, bunları da medenileştiriyoruz diyor. Kardeş yapıyoruz bunlara diyor. Aramızda bir tane bunların bir uzantısı var biliyorsunuz, onları savunuyor. Bunların eline güç geçerse aynı şeyleri tatbik ederler. Çünkü bunlar iffete, namusa, Allah Azze ve Celle'nin bize öğrettiği her türlü değere düşmanlar. Bunların hayallerinde, özlemlerinde hayvanlar gibi yaşamak var. Onu özgürlük sayan bir söylemleri var. Resulullah dedi ki, ey Ali, biz buraya geldik, bunlar hak ettiler. Evet ama bizi bir şey daha engelliyor. Çünkü hak edilmiş bir savaş da olsa Allah Azze ve Celle buna bir sınır çizdi. Hatta yekulu la ilahe illallah. La ilahe illallah deyinceye kadar. O yüzden bazı sahneler bilirsiniz. Böyle o sahnede diyelim ki yanılmıyorsam Usama radıyallahu anh birini hallediyordu ki adam tamam teslim oluyorum, Müslüman oluyorum gibi son anda çıkışınca kendini kurtarmak için diye davrandı, yanılmıyorsam katletti. Hazreti Peygamber buna çok kızdı. Yani seni katletmeye, seni yok etmeye kastetmiş, dolayısıyla ölümü hak etmiş bir düşmanı öldürürken bile bizim hala orada bir çizgimiz kalıyor. O kişi ben artık Allah'ı tanıyorum dese, Hazreti Üsame dedi ki ya Resulallah, onu içten, kalpten değil ki sözde söyledi, can havliyle. Hazreti Resulullah dedi ki kalbini açıp yarıp baktın mı? Biz bunun sözde olanına bile yeter ki Rabbimizi tanımaya son anda böyle bir şey demiş olsunlar, peki o zaman diyerek geri durmayı Allah Azze ve Celle emrediyor. Dolayısıyla ordusunun başına geçmiş, ordusunu savaşa teşvik edecek o yürekli asker, o büyük asker, büyük komutan Hazreti Ali'ye Resulullah dedi ki evet sen büyük komutansın, Hayber'i bir ucundan girip bir öteki ucundan çıkarsın ama bunlar da bunu hak ediyorlar, bize saldırmak üzere geldik, yakaladık bunları ama bir şey daha var. Ala rislik. Biraz sakin ol ve evvel emirde sahalarına indiğin zaman, Hayber meydanına indiğin zaman فَدُعُوهُمْ اِلَى الْاِسْلَامِ. Son bir şans, onları İslam'a çağır. وَأَخْبِرْهُمْ بِمَا يَجِبُ عَلَيْهِمْ. Ve onlara ne düşen, ne gerekiyorsa bunlara haber ver. Sizden istediğimiz şey Allah Azze ve Celle'yi tanımanız. Bunu şey yaparsanız şu anda biz bu savaşı durdururuz. Başka hiçbir şey bizi artık durdurmaz. فَوَاللّٰهِ لَأَنْ يُهْدَى بِكَ رَجُلٌ وَاحِدٌ خَيْرٌ لَكَ مِنْ حُمْرِ النَّعَمِ. Vallahi dedi Resulullah, Allah'ın senin anlatımınla, senin vesilenle bir kimseye hidayet etmesi senin için kızıl tüylü develerden daha hayırlıdır. Hayber'i fethedeceksin, eline, eline nice kızıl tüylü develer geçecek. Nice ganimetler geçecek. Bir ordunun, bir askerin bu heyecana, bu kıvanca o esnada girmesi doğu düşünülebilir. Ama Resulullah dedi ki boş verin ganimeti. Yeter ki tamam desinler. Tamam, Müslüman olmayı kabul ediyoruz. Dur, durun. Biz bütün ganimetlerden vazgeçeriz, sorun değil. Dolayısıyla bunu aşama aşama savaşın meşruiyet kademelerini bilmek lazım. Ve meşrulaşmış bir savaşın artık onlara saldırmanın bizim açımızdan meşru olduğu anda hala bizi durdurabilecek olan bir son hududun da olduğunu, onun da hatta yekulu la ilahe illallah. Umirtu en bu hadis de ileride gelecektir. Şimdiden işlemiş gibi olduk. Umirtu en uqatilen nas hatta yekulu la ilahe illallah. Allah'ın Resulü bizim insanlarla savaşma emrimizin önünde böyle bir sınır daha olduğunu haber verdi. Savaşma emrine dair ayetleri de okudum. Qatilul o emrin hangi meşruiyet ile bizi savaşa yönlendirdiğini, bizimle savaşanlar, bize savaşmak üzere adım adım hamle yapanlar, yaklaşanlar, يَلُونَكُمْ مِنَ الْكُفَّارِ قَاتِلُوا الَّذ۪ينَ يُقَاتِلُونَكُمْ. Bu da diğer emir, sizinle savaşanlarla savaşın. İznin geldiği ayet اُذِنَ لِلَّذ۪ينَ يُقَاتَلُونَ بِأَنَّهُمْ ظُلِمُوا وَاِنَّ اللّٰهَ عَلَى نَصْرِهِمْ لَقَدِيرٌ.